Hepinize merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile yine sizlerin karşınızdayım. Ünlü ve sevilen oyuncularımız Hazal Subaşı yepyeni dizisindeki, yani Bize Ayrılan Çizgi dizisindeki çocuğuyla, yani oğluyla yepyeni görüntülerini paylaştı ve arkadaşlar bu görüntüleri çok sevildi ve Hazal Subaşı çocuğuyla çok yakıştılar. Ve arkadaşlar Hazal Subaşı'nın çocuğu yani oğlu çok şirin ve çok tatlı ve minik. Gördüğünüz gibi birazcık da Hazal Subaşı ile benziyorlar. Arkadaşlar Hazal Subaşı'nın bu çocukla yepyeni fotoğraflarının gelmesini biz de aynısı gibi istiyoruz. Ve onların yepyeni fotoğraflarını, karelerini hemen sizlerle de paylaşacağım. İnşallah yepyeni bölümlerden sizlere haber vereceğim. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın. Sağ olun arkadaşlar. Hoşça kalın.